Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz bir dönemi feda etmek. Bu o kadar önemli bir video ki inanın bana bu videoyu dinlediğinizde ve mantıklı gelirse uygulamaya geçirdiğinizde hayatınızda bugüne kadar elde etmek isteyip de edemediğiniz bütün sonuçları çok kısa sürede elde edebilirsiniz. Çünkü ben bunu deneyimledim. Öncelikle size bir dönemi feda etmek derken neyi kastediyorum onu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz gerek YouTube yayınlarımızda gerek bazı videolarımızın belirli bölümlerinde arzu edilen yaşamı zihnimizde tasarlamanın, bunu görselleştirmenin, kağıda dökmenin ne kadar önemli olduğundan bahsediyorum. Bunun nedeni şu. Dünyada yaşayan pek çok insanın hayalleri var. Sorduğunuzda şunu istiyorum, bunu istiyorum diyorlar ama bir ideal hayat imajları yok kafalarında. Yani şunu söylemek istiyorum. Ne iş yapıyor? Zamanını nasıl planlıyor? Sabah kaçta kalkıyor? Gece kaçta yatıyor? Bunların ne kadarı zorunluluk? Ne kadarı kendi isteyerek yaptığı, tasarladığı şeyler? O nedenle bu videonun konusunun önemi bizim ideal hayatımızı tasarladıktan sonra ortaya çıkıyor. Diyelim bu yapılmadı. Gene de bizim minör hedeflerimiz dediğimiz işte bir kısa dönemli iş hedefi olabilir, aileyle ilgili bir hedef olabilir, finansal bir hedef olabilir, kişisel gelişim konularıyla ilgili bir hedef olabilir. Konu ne olursa olsun. İşte orada devreye giren emsalsiz bir teknikten bahsedeceğim şimdi size. Belki de bir yerde duymamış da olabilirsiniz. Arkadaşlar biz bütün bu isteklerimizi, arzularımızı, ideal hayat tasarımımızı yaptıktan sonra her zaman dediğim gibi işi aksiyona dökmeliyiz. Tabii ki bilinçaltı programlama teknikleri, zihin programlaması teknikleri, çekim yasasından faydalanmak gibi konular çok önemli. Destekleyici, ateşleyici unsurlar. Fakat aksiyona geçmediğimizde, uygulamaya geçmediğimizde, hedefi elde etme noktasında, o yolculuk esnasında daha doğrusu karşımıza çıkan engelleri aşamıyoruz. Konfor alanımızın bizi mıknatıs gibi çektiği, sabotör iç ses adını verdiğimiz, durmadan konuşan zihnimizin bizi sabote etmesi ve konfor alanına geri döndürme çabaları yolun bir miktar ilerisinde büyük engeller olarak karşımıza çıkıyor ve biz o çabalarımızı sonlandırarak tekrar konfor alanına dönmüş bir şekilde kendimizi yakalıyoruz. Aradan 1-2 ay geçiyor, tekrar bir heves, tekrar başla. Aynılarının yaşandığı döngü adını verdiğimiz, kalıp adını verdiğimiz, aynı sorunların tekrar tekrar karşımıza çıktığı ya da bir türlü gerçekleştiremediğimiz hedeflerimizin devamlı gündemimizi meşgul ettiği durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Eğer net hedefleri oluşturduysak, eğer kafamızda işte 3 yıl içinde, 5 yıl içinde, 10 yıl içinde tasarladığımız bir hayat imajı oluştuysa bu dediğim teknik kıymet kazanıyor arkadaşlar. Bir dönemi feda etmek derken şunu bahsediyorum. Gereğini yapmak. Bizi meşgul eden, zamanımızı çalan, faydasız iş, insan, meşguliyet, her şeyi elimizin tersiyle ittiğimiz, bir lazer ışını gibi hedefimize odaklandığımız bir dönemden bahsediyorum. Bu hedefin büyüklüğüne, küçüklüğüne, kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli ya da yaşam boyu bir hedef olmasına göre değişen bir süre olabilir. Ama içeriği değişmiyor, emsali değişmiyor. Lazer ışını gibi odaklandığımız, o hedefi gerçekleştirmek için varımızı yoğumuzu ortaya koyduğumuz, gereksiz her şeyden arındığımız, çalışkan, disiplinli, üretken, verimli bir insan olarak tüm kötü alışkanlıklarımızdan da büyük bir savaş açarak uzak durduğumuz bir dönemden bahsediyorum. Kolay mı? Tabii ki değil. Yapılabilir mi? Kesinlikle. Ben size kendi yaşantımdan bir örnek vereyim. İlk ben bunu nasıl keşfettim? Bunun ne kadar güçlü olduğunu. 3 yıl önce arkadaşlar alkolü bırakmaya karar verdim. Neden biliyor musunuz? Hayatım boyunca alkol tükettim. Ve de dedim ki hayatta çok başka hedeflerim var, isteklerim var, arzularım var. Bununla ilgili aksiyon planları da hazırlıyorum. Zaman yönetimi konularına ilgiliyim, yapmaya uğraşıyorum. Sporla ilgili, sağlıklı beslenmeyle ilgili hevesli, işte genç kalmaya, ileri yaşlarında da sağlıklı ve enerjisi yüksek bir birey olmaya aday kendimi görmek istiyorum. Fakat beni ne sabote ediyor bu kadar? Yani o kadar çaba, o kadar araştırma, o kadar bilgi, kilitli tutan bir şey var. Yani o kilidi ben kırarsam her şeyin önü açılacak. Bunu düşündüğümde bir problem teşkil etmese de, çevreme, kendime büyük zararlar vermeme neden olmasa da haftada birkaç kez pek de az sayılmayacak ölçülerde kullandığım alkolün beni bütün bu alanlarda sabote ettiğinin farkına vardım. Yaşamım boyunca yapmam gereken patlamayı belki de sırf bu yüzden yapamaya olabilirdim. Emin miydim? Değildim. Ama denemeye karar verdim arkadaşlar. Dedim ki Levent, bunca senedir sen bu zıkkımı hayatında tutuyorsun. Bir dönem bir bırak bakalım. Hayatında bir takım değişiklikler gözlemleyecek misin diye bir soru geldi aklıma.
Ve bunu denemeye karar verdim. Ağustos ayında yeğenimin doğum gününde karşımda o bale okulunda öğrendiği figürleri yaparken son bir duble içkiyi içtim ve de dedim ki Levent, bir yıl ağzına alkol koymayacaksın, yapman gerekenleri yapacaksın ve de sonuçları gözlemleyeceksin. Arkadaşlar tabii insan zorlanıyor, özel günler oluyor arkadaşlar, hadi şunu yapalım bunu yapalım. Fakat ben bir karar aldım mı bundan dönmüyorum. Karar al, sorgulamadan uygula felsefemizin doğuşu da zaten buna denk geliyor. Onu da ben bugün izlemeyenler için yukarıya kart olarak bırakacağım. Karar alıp sorgulamadan uygulama prensibini geliştirdiğimizde zor karar alıyoruz ama uygulamaya geçiriyoruz arkadaşlar. İşte bu öyle bir karardı. Karar bir kere alınmıştı ve artık sorgulamak yoktu. Bir yıl ağzıma alkol koymayacağım. Arkadaşlar tabii ki spor ve sağlıklı beslenmede ilk birkaç ay inanılmaz bir patlama yaşadım. Ne zamandır yapmak istediğim, işte insan tabii ki o kadar çaba sarf ettikten sonra vücudunun daha bir şekle girmesini, karın kaslarının daha görünür olmasını, kollarının da bununla beraber küçülmemesini, bir miktarda hatta büyüme kat etmeyi arzuluyor. Fakat siz haftada bir iki gün bunu sabote edecek bir alışkanlığı hayatınızda tuttuğunuz zaman bu hedefinize ulaşmanız imkansız hale geliyor. Artık beni devamlı köstekleyen, devamlı yapmam gerekenleri yaparken, ivme kazanmışken ivmemi bozan bir alışkanlığı hayatımdan çıkardığım anda arkadaşlar, evet dedim, Levent doğru karar vermişsin. O kilit buymuş. Potansiyelinin önündeki engel buymuş. Sonradan fark ettim ki bir dönemi feda etmek değil, bütün ileri yaşamı kendine armağan etmek haline geliyor. Ama siz şimdilik böyle bakabilirsiniz. Bir dönemi bir feda edelim bakalım ya. Şu hedeflerinizi bir yazdınız mı? Neler olduğunu hissediyor musunuz sizi mutlu edecek, huzurlu edecek şeylerin? Hayatınıza neler katmanız gerektiğini, nelerden arınmanız gerektiğinin farkında mısınız? Ama bir türlü olmuyor mu? Şu konfor alanı denen lanet yerden çıkamıyorsunuz. Çıksanız bile geri mi dönüyorsunuz? İşte bu yöntem tam size göre arkadaşlar. Bakın, hedefinizin mahiyetine göre diyorum. 1 ay, 3 ay, 6 ay, 1 yıl, 3 yıl, her neyse bir dönem belirleyeceksiniz ve bitti kardeşim. Toksik arkadaşlıklar hayatımda yok. Netflix hayatımda yok. Televizyon hayatımda yok. Alkol, sigara gibi enerjimi düşürecek, madden ve bedenen beni çöküntüye götüren alışkanlıklar artık yok. Zamanımı çalan boş diyaloglar, dedikodular, saçma sapan ilişkiler yok. Vücuduna, zihnine, ruh sağlığına özen göstermeyen bir bireyin alışkanlıkları yok. Oyun oynamak yok. Belki sosyalleşmek de biraz azaltılacağı, meraklı olduğumuz bir takım seyahat, doğa yürüyüşleri gibi şeylerin de bu planın içinden çıkarılacağı, fedakarlık yapılacağı yani bir dönem yaratılıp deneyelim, ne kaybederiz?
Bu bir türlü yapamadığımız hedeflere gidebiliyor muyuz bakalım? Ulaşabiliyor muyuz bakalım? Belki de öyle bir tadını alacağız ki ne feda etmesi, hayat buymuş diyeceğiz. Ben katlandığım bu hayata onlar olmasa katlanamıyorum yanılmasına düşmüşüm. Yanılgısına düşmüşüm, yanılsamasına düşmüşüm diyeceğiz. Bütün bu kötü alışkanlıklar bizi efsunlamış meğerse diyeceğiz belki de. Bunlar olmasa ben bu hayata katlanamıyorum dediğimiz şeyleri hayatımızdan çıktığımızda hayatımızın hiç de katlanılmayacak bir şey olmadığını göreceğiz. Denemekten zarar gelmez arkadaşlarım. Eğer yapmadıysak ilk iş kendimize günde 10 dakika ayıralım ve bizi neyin mutlu ve huzurlu edeceğini, ideal yaşamın bizim için neyi ifade ettiğini, bundan bir yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra nasıl bir hayat tasarısının bizi hedef olarak cezbettiğini keşfedelim. Günde sadece 10 dakika bunu düşünerek bu hayata bizi ulaştıracak hedeflerimizi belirleyelim. Orta, uzun, kısa, hayat boyu hedefler olarak. Bunlarla ilgili aksiyon planları oluşturmak ve adımlar atmak zaten bir dönemi feda etmeye karar verdiğimizde son derece kolaylaşacak arkadaşlar. Öyle bir zaman ve enerji patlaması yaşayacağız ki koşar adımlarla hedeflerimize gittiğimizi göreceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Çok uzun zamandır bu videoyu sizlerle buluşturmak istiyordum. Artık bugün hissettim ki bunu iyi aktarabileceğim arkadaşlarıma, daha fazla erteleme dedim Levent. Sizden bu videoya özel bir ricam var. Eğer bu videonun faydalı olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlara lütfen arkadaşlar bu videoyu Instagram üzerinden ya da sosyal medya platformları üzerinden ya da WhatsApp üzerinden linkini paylaşırsanız kanalımızın büyümesine çok büyük katkı sağlayacaksınız arkadaşlarım. Tabii bu ek isteğin dışında kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve videoyu beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşünüyorsanız da beğen butonuna basmanızı tekrar hatırlatıyorum. Bu tarz pek de dillendirilmeyen, pek konu edilmeyen yeni bir takım fikir, ilke ve teknikleri sizlerle buluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Bu tarz videolarımız devam edecek. Sevgilerimi yolluyorum ve görüşmek üzere diyorum arkadaşlarım.